Kızım İmge bugün iftar yemeğini benim hazırlamamı istedi. Ben de birlikte CZN Burak'ın yapmış olduğu iftar menüsünü seyrettik. Lahmesini yapmıştı. Biz de onu yapmaya çalışacağız. Bakalım becerebilecek miyiz? Soğan, sarımsak, biber, kıyma. Şimdilik aklıma gelen malzemeler bunlar. Hep birlikte bakalım nasıl olacak. Ben de CZN Burak gibi doğramaya çalışayım bakayım olacak mı? Elimi keseceğim, yapmayın beni henüz.
Baba, niye ağlıyorsun?
Kızım, neden ağlamayayım ki?
Dur dur.
Bunu gösterince sonra kağıda babam göster.
Soğanları doğradık. Şimdi sıra biberlerde.
Tahtayı kırıldı ya.
Şimdi sıra sarımsaklarda.
CZN
Ya ben de çakma cezene gibi yapıyorum ama inşallah yemek çakma olmaz. Toz biber. Çok kaçırmadık inşallah. Kimyon. Karabiber.
Tuz.
Şimdi bunları yoğuralım. Biraz da tuz atalım. Tepsiye salça sürüyoruz. Şimdi patateslerimizi doğruyoruz. Neyse, yapamıyorum kızım ben öyle.
Biraz yavaş oldu sanki.
Sosumuzu da döküyoruz.
Salçalı.